Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem Granny oynayacağız hem de muhteşem e, kanalın sahibi Ömer'in muhteşem bisiklet sürüşünü izleyeceksiniz arkadaşlar.
Ben üzerine doğru gitmem lazım.
İlk olarak muhteşem bisiklet sürüşünü göstermek istiyorum.
Sen sürmeye gelsene.
Arkadaşlar ilk olarak böyle
Gel. Gel. Hadi. Bakalım.
iki kişilik bisiklet sürmeye çalışacaklar arkadaşlar. Yokuş aşağı şöyle.
Ya beni çekme ya ben.
Normalde daha kafaya bir.
Şşt kardeşim küfür etmesene.
Yani şuraya binsene amına.
Ya şuraya bir oturacağım.
Ama oraya oturmaz. Gel şuraya bir dene.
Ya ben arkaya biniyorum.
Şuraya dene. Hayır şuraya dene.
Arkaya binmem de
Çok saçma şeyler oluyor.
Şuraya dene.
ya beni çekme.
Gel. Gel.
Çekeceğim, bana ne?
Şuraya bas. Bura böyle şu
Dur beta.
Hı hı.
Ama diğer tarafa. Diğer tarafa doğru. Sen arkaya doğru bas.
Dur oğlum.
Şu, şu, şu sol ayakla bas.
Heh.
Sağ ayak. Heh. Sonra buraya oturmaya çalış. Hadi.
Arkadaşlar.
Kanka bu benim.
Hiçbir şey olmaz. Böyle daha iyi.
Bu nasıl oturuş arkadaşlar? Bakın görüyor musunuz?
Şimdi şuradan tut Aras, iyice Aras.
Aras, arkadaşlar birazdan kaza göreceksiniz.
Ha düz otursana. Kaza Allah korusun.
Böyle tuhaf bir oturuşu var. Allah korusun.
Allah korusun.
Pipisi Ege.
Ne diyorsun lan?
Ananı sikeyim başladı.
Korkma korkma.
Evet arkadaşlar başladı şu an inanılmaz bisiklet sürüşümüze.
Oynadım.
Arkadaşlar ben de gariban arkadan ilerleyerek gidiyorum. Allah kahretsin ya.
Hayır. Ege'ye bak Ege Ege.
Allah belanı. İşte. Bir telefon düşecek ha. Allah kahretsin sizi.
Lan benim eldivenlerim oldu.
Kestirmeden gideceğim. Buradan gelecekler arkadaşlar ve geliyorlar. <laughs>
Düşüyor ben de.
Yo yo ayağını kaldır ayağını kaldır.
Kanka dur. Giriyor ama.
Ben niye fren basamıyorum ha?
Bekle.
Bir dakika lan.
Güzeldi güzeldi.
Frene basamıyorum.
Neden? Basıyorum.
Bu freni kim yaptı?
Aras oturdu kırdı freni.
Ya siktir git, ben fren falan kırdım.
Bu, bu kırılmış bekleme.
Bak ne dedim kırıldı diye.
Ya ben mi kırdım onu?
Ya yürü git, ne yapayım?
Yok lan bu kadar sert değil mi?
Kanka sonuçta sen kırdın ha. Dur oğlum ben kendimi çekmeyeceğim.
Ben bir sıkmaya deneyeyim mi?
Oha oğlum.
Sıkmıyorum ki.
Polis bu ne bak. Şuradan bir şey çıkacak şimdi bak. Oğlum kanka niye buradan ana kamera çıkıyor?
Kamera kamera.
Biliyor musun niye kamera çıkıyor oradan amsa?
Bilmiyorum.
E gel bir şey göstereceğim bak. Bak şuraya bak.
Oradan kamera çıkıyor bilmiyor musun?
Kanka biliyorum da çok değişik duruyor. Şuna bak.
Polis çok güzeldi lan.
Evet.
Ön parka doğru gidin, ben seni ön parktan yine aldım.
Allah kahretsin. Ben orta park. Arkadaşlar ben bunların inanılmaz bisiklet sürüşünü yapamayacağım. O yüzden ne yapalım? The Granny oynayacağız. Ah. Arkadaşlar muhteşem Granny oyunumuz için şimdi şey yapmamız gerekiyor. Zaten devam ediyor. Bu benim telefonum değil arkadaşlar. Tabii ki de şeyin sahibinin telefonu. Şimdi ama şöyle bir sıkıntı var. Bizim sitede üç tane park var. Bir arka park diye bir şey var. Spor aletleri var. Bir de ön park var arkadaşlar. Hangi tarafta oynayacağım bilmiyorum. Orta park şu an boş. O yüzden orta parktan oynayacağım. Şimdi hadi Granny oynayalım. Zaman kalırsa belki A S'de oynarız. Hop. Arkadaşlar şu an tek başımayım. Sabah ama. Arkadaşlar zorlu zor mu yapayım yani pratik yani çok kolay modda şu an ama yani bilmiyorum hangi modda oynasam diye. Korkunç da tadı çıkmıyor. O yüzden easy modda oynayacağım. Yavaşmış Granny burada. Ve fazladan bonus gün veriyormuş. Quality bunu yüksek yapacağım. Ya da düşük yapayım hadi. Ee, Nightmare modu açmayacağım tabii ki de. Farklı da bir şey yapmayacağım. Kolay modda oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda sinek var çok pis. Yuvarlak çizerek geliyor yanıma. Neyse. Telefon da ateş gibi ha. Wow. Epic. Hadi arkadaşlar ilerleyelim. Aç şu kapıyı. Granny şimdi gelecek buradan. Bakacağız. Allah oyun dondu. Bunda saklanabiliyor muyuz? Saklanabiliyoruz. Bu iyi. Allah kahretsin hiçbir şey yok. Granny arkamızdan pusu kurarak gelecek ama. Granny amca. Kanka bana mı öyle geliyor ama şu ta- tablo niyeyse P U B G fotoğrafıymış gibi geliyor çok uzaktan. Şurada bir şey var ama bunu nasıl alacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Tuvalette bir şey yok zaten. Şu odada olabilir en çok şey. Ananı satayım. <laughs> Harika. İkinci gün. Oyun zevk olarak aslında Granny daha iyi ama yine ne yapalım? E S daha korkunç. Yani tiplere göre. Aslında Granny daha korkunç ama ya Granny seni yakalayan biri var. E S'te de var ama E S'teki acayip yavaş ve yani arkadaşların yüzüne ekleyerek komik yapabiliyorsun. Granny'de hiç öyle bir şey yapamıyorsun. Granny'de hatta oyunu korkunçlaştırabiliyorsun. Orada korkunçlaştıramıyor. Mesela E S oynayıp da başka birinin fotoğrafını çekeceğiz arkadaşlar. Mesela şu an videonun kayıt dakikası altı mı ne? Öyle görüyorum. Bir dakika. Evet, yedinci dakikaya geçtik arkadaşlar. Granny. Granny hanımefendi geliyor. Granny odaya girdikten sonra koşacağım direkt aşağı. Lan! Uf, kapan kurmuş. Şerro. Satayım geliyor. Kapa lan. Son anda kapadım he. Açamıyor değil mi burayı? Allah kahretsin ya. Biz böyle gidişle direkt öleceğiz ha. Kolay mod. Ha, kolay mod hiç kolay değil bence. Direkt çıkıyor. Aslında orta mod da daha zor ama Allah kahretsin ya. Arkadaşlar ben direkt reklama geçeceğim sizin için. Bir dakika. Ah, ikinci gün. Üç, pardon, üçüncü günmüş. Evet, üçüncü gün uyanıyoruz. Allah kahretsin, biri geliyor. Herkes uyuyor. Kalk bakalım. Tuvalette çok şey. Kapamak çok zor. Kovalama müziği geliyor. Oha, bu üstte mi doğuyor? Ses dur, eğilelim. Yok oğlum, saklambaç oynamak istemiyorum. Saklambaç olursak ben ebe olurum. Zaten hep beni yapıyorlar. Oha, bir şey kırdı. Şşt. Orada saklanıyorum. Çok korkuyorum. Ne oluyor? Granny ne oluyor? Chat ne oluyor? Oğlum ne oluyor harbi? Kapıya sıkıştı oğlum, ne oluyor? Allah kahretsin ya. Sıkıştım. Allah. Ya gidip kapıya sıkışmazsın ya. Aa, dokuz dakika olmuş. Zaten öleceğiz. Bence hiç Granny falan uğraşmayalım ama.
Yani bilmiyorum. Yani. Bak her yer kanlaşmaya başladı artık. Onlar hala bisiklet sürüyor bu arada. Bana da telefonu verdi. Al oyna dedi. YouTube'a yayınlayacağız dedi. Umarım yayınlar yani ama yayınlamazsa da bunu Granny'e fırlatırım. Bu arada burada bırak diyor. Fırlat yazmıyor. Yani basılı tutsam bile bırakıyor yine. Şşt. Sağdan mı soldan mı geliyorsun lan? Yoksa aşağıdan mı? Onun çok yakında bir cırcır böceği var ha. Şuraya girelim. Gelince fırlatacağız suratına. Şşt. Zaten öleceğim şimdi. E S'e geçeceğim. Bir kez daha ölelim. O yüzden hiç korkmuyorum. Allah kahretsin ya. Tamam. Geldik. Yakalama sesi gelmiyor. Ha, gel artık yakala ya. Çok sıkıldım. Aa. Gel buraya. Kanka harbi neredesin ya? Şşt. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. E gel yakalan, gel sarılalım. Bu ne? Şu ne? Açıkla bana, açıkla bana, açıklıyorsun. Hemen açıklıyorsun. O tablonun gizemi ne? Al şunu. Gel bakalım sen. Gel bakalım. Allah kahretsin ya. Anlamadım. Gel buraya sarılalım. Ay. Aa. Neyse arkadaşlar, şimdi tam bir video dakikası oldu ama dört beş dakikada Granny oynayalım. Önceki video çok uzun olmuştu. Belki yayınlamamıştır. Ben tam bilmiyorum ama şimdi bir dört beş dakikada bizim A S'imizi oynayalım arkadaşlar. Eğer çok like gelirse, yani on like falan gelirse şu Baby Yellow oynayacağız arkadaşlar. A S'e girelim şimdi. Yani ama zaten oyuna girene kadar on üçüncü dakika olacak. Sonra video bitecek yani. iki dakika oyun olmaz. Yani. Video çok uzun oldu arkadaşlar. Oo, çok oyunculu var. Oo. Arkadaşlar isterseniz e, çok oyunculu da oynayabiliriz. Çok oyunculu değil, pardon, yanlış söyledim. Çok oyunculu. Oha, bunu ilk defa görüyorum. Bunu güncelleme gelmiş. Çok oyunculu oynayabiliyoruz.
İşte on beğeni falan değil ama arkadaşlar tam e, on beş yirmi beğeni gelirse arkadaşlar çok oyunculu ben e, oynayacağız. Yani benle kanalın sahibi oynayacağız arkadaşlar. Ben tam bilmiyorum, öyle üç dört kişi ise şey de gelecek. Yani Aras da gelecek. Yani tam bilmiyoruz. Biz sizden beğeni istemiyoruz. Yine yapacağız çok oyunculu ama. Yani neyse, boş konuşmak istemiyorum. Kendi hayaletimi yapacağız arkadaşlar. Bir kere üç boyutlu mod yapmayacağım arkadaşlar. üç boyutlu mod. Yani normalde açmam gerekiyor ama ben üç boyutsuz mod oynamak istiyorum bir kere. Nasıl olacak merak ediyorum. üç boyutlu modu. Arkadaşlar ekran böyle donuyor. Eğer böyle televizyondan falan izliyorsanız yani çok şey olur. Kötü olur yani. Arkadaşlar bura çok kötü yani. Çok sıkıntılı. <laughs> Allah kahretsin ya. Oha, bunlara gitmeyeyim. Biz şimdi buralardan bir şey seçebiliriz. Burada Süleyman var arkadaşlar. Süleyman'ı seçeceğim. Hatta Süleyman'ı seçmeyeceğim. Bu sefer farklı bir şey yapmak istiyorum. Berke var şurada arkadaşlar. Dilini çıkaran. Polis Ömer'i de yapabiliriz ama o kanalın sahibi, yapamayız. Oo, çok korkutucu. Bunu yapacağım. It's so scary. Oha, ne diyor? Chat ne diyor? Hadi oynayalım. Acaba iki boyutlu mod nasılmış? Arkadaşlar iki boyutlu modda hiçbir şey değiştirmiyor bu arada. Biz hep boşu boşuna mı şey yapıyorduk? Hatta bu daha iyi lan. Farklarını hemen çok istiyorum. Oha, koşma da varmış. Oha, ne diyorsun? Henüz ayrılamam. Henüz daha fazla çanta bulmalıyım. Arkadaşlar bizim polis Ömer şey yapmış. Bunları blurla, blurlaştırmış. O yüzden biz göremiyormuşuz. Burada ta neler varmış oğlum. İlk defa görüyorum ben. N P C. Selim Aras ıslık öttürüyor arkadaşlar. Canavar da olabilir ama Selim Aras'tır muhtemelen. Çünkü Selim Aras hayaleti. Anladınız mı? Se- ne hayaletinden kaçıyoruz? Selim Aras hayaleti. Bu ne? O reklam izlersek çok hızlı oluyormuşuz. Gerek yok kardeşim. Oo, geliyor. Allah kahretsin ya. Zaten video kısa olması daha iyi. Yakalanacağız zaten. Şu koşma bir gelsin altı saniye sonra güç full koşup kaçacağım. Hadi koş.
Helal. Orada biz gözleri toplamadığımız için canavar bize daha da yakınlaşıyor. Şu an belki çok yakında olabilir. Hani I don't know. Allah belanı kaç diyor ya üst tarafta. Bir tane göz var. O ne lan? Canavar dibimde ses çıkarıyor beta. Allah kahretsin ya. Şşş. Sessiz ol ya. Kapana kısıldım zaten. Gelse yakalanacağım direkt. Bak video ne kadar olmuş? Oha on altı dakika. on altı dakika çok fazla arkadaşlar. Ha gel buraya. Where are you? Sa- sinek geliyor ya. Arkadaşlar videonun kötülüğünden dolayı çok özür, özür dileriz. Ama küçük olduğumuz için video maksimum böyle bu kadar iyi olabiliyor. Ah. Ben bir kere açmıştım burayı. Bunu açabilir miyim ki? Açamam sanırım. Bak. Küçük çocuk, büyük baba, şu, şu. Küçük, şu, şu, şu. Sıralamaya doğru gitmez. Ters taraftan da gitmez. Farklı yani. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Allah kahretsin. Aslında kayıtlara bakıp şey yapabiliriz ama artık yakalanmak istiyorum. Neredesin? Bu arada ben iki boyutlu modu böyle tepeden bakıyor zannettim. G T A bir, G T A iki gibi zannettim. Koş ve canavara yakalan. İki boyutlu mod çok daha iyiymiş bu arada. Ben biz hep üç boyutlu modda izliyorduk reklam izleyerek. Canavar orada. En alt katta canavar. Bu gözlere basarak canavarın nerede olduğunu biliyormuşuz. Ben öyle biliyorum. Biz de şu an en üst kattayız. O yüzden güzel. O yüzden en alt kata inmek istiyorum. Öleceğim yani. Nasıl acaba yakalayacak diye. Selim Aras zaten o. Kilitli bir şifre bulmalıyım. Bu arada merak ediyorsunuz. Neden hep Selim Aras'ı şey yapıyorsun böyle? Ee, kötülüyorsun yani. Niye hep Selim Aras falan? Niye hiç kendini falan yapmıyorsun diyorsanız. İşte Selim Aras çok sinir bozucu biri. Yani çok sinir bozucu demeyeyim ama. Ne diyeyim? Allah kahretsin ya.
Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer dediğim gibi on like falan gelirse şu Baby Yellow oyununu oynayacağız. Yani e, şu oyun, yani bu oyunu oynayacağız. Biz aslında daha önce oynayacaktık. İlk, oynaca, ilk oynadığımız oyun olacaktı. Ama kanalın sahibi oynamak istemedi eğer e, like falan gelirse dedi. Yani <laughs> like falan gelirse oynarız o oyunu. Zaten online'da oynayacağız, bizim en çok oynadığımız oyun E S zaten. Yani öyle yaparsak oynayabiliriz arkadaşlar. Yani online'da oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bahsettiğim gibi videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.